Evet, geçen hafta gelmiştim. Size buradaki en büyük çığı göstermiştim Karçal Dağları'ndaki. Şimdi bir iş makinesi gelmiş. Çığları açmaya çalışıyor. Ama ee, karın yaklaşık bir ayda ne kadar eridiğini de sizlere şöyle göstermiş olacağız. Arkadaşlar.
Çelik gibi çelik. Bıçağı getirdiniz ya arabadan.
Evet. Biraz ilerleyelim, sizi e, boy olarak gösterelim. Evet arkadaşlar. Artvin e, merkeze bağlı Alabalık Köyü'nün Karçal Vadisi'ndeyiz. Karçal Vadisi'nin sonu Şavşat Maden Köyü, Bazgiret'in bir mahallesi Çermik var.
Hasan. Baston al şöyle vur.
Çermik Mahallesi'ne gider.
Oğlum bastonu bir vurdum ikiye ayrıldı bile.
Şimdi görüyorsunuz karın yüksekliğini. Ee, bir ay önce burada çekim yapmıştık. Ve erime olmuş bakın. İşte yüksekliğe bakın.
Ağaçları ağaçları almış.
Biraz daha ilerlersek daha yüksek alanlar göreceğiz. Uğur, geliyor musun?
Geliyorum.
Abi onları çıkartamazsın, çok zor.
Bir çekiyormuşum meğer tam şeymiş. Hasan bir tane şey bul.
Erimiyor mu demek ki? Hani erise bunlar vıcık vıcık su olur, demek erimiyor ki.
Şuraya bak.
Eriyor ama hava tabii. Abi şuraya bak ya, öf. Yani iş makinesiyle açılacak gibi değil. İş makinesi ne yapsın arkadaşlar burada, değil mi? Allah aşkına bakın şuraya.
Şuradan giden bir damar var.
Oh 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 oh. Ne kadar yüksek olduğunu fark edebiliyorsunuz değil mi? Bu erimiş hali. Erimiş hali erimeden önce çok daha yüksekti.
Oğlum şuraya bak. Bildiğin <coughs> acayip soğuk ha.
Burada ben de hikaye paylaşayım.
Kar sopası.
Lan! Taş atarım bak, aynı hesaplar.
Ne kadar yüksek olduğuna bakın arkadaşlar. Uğur, şu derin yere geçebilir misin abi? Veya Hasan sen geçebilir misin? Senin kırmızısın, daha iyi görünürsün.
Biz...
Düşünsene abi, bu çığın altında kalıyorsun.
Mümkün değil ki kurtulman.
Zaten
Bir de çığda yukarı doğru kazmaya
İşte.
şunun altında kalsan yeter zaten ya.
çalışmak. Çığda kalırsanız yatay kazman lazım. Hava yeri oluşturmak için.
Evet.
Kazamazsın ki, nasıl kazacaksın?
Bu ağırlığın altında kalınca zaten arkadaş. Yani ben şey demiştim.
Kayayım mı?
Gördüğüm en büyük çığ demiştim.
Kay.
Karçal Dağları'ndan düşen. Şu an Karçal Dağları'nın eteğindeyiz.
Çeksene çeksene.
Evet Uğur. <laughs> Uğur den- denemeler yapıyor.
Telefonu parçalamamışım inşallah.
Köpeği bir çekeyim ya.
Oğlum ayaklarımın içi kar doldu ya.
Evet.
Götüm ıslandı.
İleriye geçelim. Görmek istiyor musunuz diğer tarafından?
Gittin ya. Nasıl?
Olur.
Nereden geçeceğiz? Böyle ya gidiyor mu?
Geçeceğiz üstünden.
Yine ayaklarım ıslandı ya.
Geç. Ya o zaman geçmeyelim.
Artvin'deyiz, Artvin'de.
Geçelim.
Kar var, kar görüyorsunuz bak.
Mayıs'ın kaçı? on beşi.
Kar topu oynuyoruz. Evet, on beş Mayıs.
on dört müydü?
Atma lan!
Arkadaşlar çığ gelmiş, çığ.
Ah.
Yüksekliğe bakın. Bak. Bak iş makinesi açıyor çığ.
Allah.
Görüyor musunuz? He he, çıkamazsınız. He.
Oh. <laughs> Yol, yol çok aşağıda.
Ben buraya... Bir de şey falan, dağda ne kadar çalı çırpı varsa toplayıp da gelmiş bu çığ.
Evet evet evet. Arkadaşlar inanılmaz bir yükseklik. İnanılmaz.
Buradan
Antarktika'da gibiyiz.
şey nerede? Peki nehir nerede?
Hemen aşağıda.
Nehirin nehirin üstü kapalı mı açık mı şu an?
Evet kapalıdır. Büyük ihtimal kapalı. Göreceğiz onu da, gelin.
He.
Arkadaşlar mont alsaydık. <laughs> Soğuk amına koyayım.
Ne ya? Şapkayı alsaydım bari. Eldiven alsaydık.
Oğlum keşke sucukla mangal getirdik lan. <laughs> Oğlum kar olduğunu bilseydik sucukla mangal getirdik ya.
Evet şöyle bir fotoğraf alalım. Yüksekliği görün.
Biz hala tırmanıyoruz yalnız.
Evet. Evet. Bu arada buradan geçebileceğimizi pek düşünmüyorum ya. Geçebilecek miyiz dersiniz?
Cumburluk diye suya düşmeyelim de.
Düşmeye düşmeyiz de. Aman Allah'ım. Göreceğiniz şey sizi korkutacak arkadaşlar.
Ne o?
Uh!
Dere mi orada?
Dere yok ama inanılmaz bir görüntü var. Of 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 of. Bu kar kütlesinin yüksekliği arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Hasan Emin'in bir baston vardı. Bir vurdu. İkiye ayırdı. Kar var kar bakın.
Aman Allah'ım.
Dağların tepesindeyiz. Kara bakın kara. Görüyor musun? Bak arkadaşlar bak.
Çok yüksek bir kar kütlesinin
Bak bak.
Ah!
üstündeyiz arkadaşlar şu an.
Ne oldu?
Yani şu yüksekliği nasıl gösterebilirim size ya? Bunu size nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama şuradan aşağı doğru inebilirsem
Ya abi. Adam karı seviyor musun? Evet.
şöyle şuradan inip.
Nehir o tarafta kaldı.